Bırak istersen. Yüzün gözün toprak olacak.
Ay değil mi ya? Ben böyle sizin dikkatinizi de dağıtıyorum çok zaten.
Dikkatimi?
Yani böyle salya sümük haller falan. Ya ben çalışırken biri yanımda böyle burnunu çekip dursa ben çok sinir olurum mesela.
Yok ben olmam. Ya alışkınım. Kafası bozulan seraya geliyor. Ben çok antrenmanlıyım.
Ee, ben şimdi bunları ektim. Şey diktim. Ee, olmuş mu? Yani olmamışsa sökeyim baştan dikerim. Hatta bir daha olmazsa bir daha sökeyim, bir daha dikerim. Yani sonuçta hayat bir deneme tahtası, öyle değil mi? Yani çiçekler zarar görür mü? Hırpalanır mı? Bunlar hiç önemli değil. Bize ne?
Merve, hadi sen şöyle geç bir otur istersen. Şunu bir iç önce. Sen böyle sana her söyleneni yapar mısın? <laughs> İtirazsız falan.
Ee, <laughs> babam emekli albay.
Oo. Emir komuta zinciri.
Ya ben bu hayatta bir kere kafama eseni yaptım. Sadece bir kere. Onda da ne ailem kaldı, ne kocam, ne de yapacak bir şeyim. Yani babam kuralların insanları korumak için konduğunu söylerdi. Doğruymuş demek ki.
Şöyle bir etrafına bakar mısın? Kaç çeşit bitki vardır sence burada?
Bilmem yani çok herhalde.
Çok. Peki sence bu çiçeklerin her biri için geçerli tek bir kural olabilir mi? Bunların bazıları güneş ister, bazıları gölge. Bazılarını her gün sulaman gerekir. Bazılarını sularsan çürür. Bazılarını yan yana ekebilirsin, güzel. Ama bazıları yanındakinin köküne dolanır, boğar.
Sen şimdi kendi yolunu bulacaksın. Sana neyin iyi geldiğini, senin neyin hayatta tuttuğunu bulacaksın. Başkalarına iyi gelen sana iyi gelmeyebilir.
Bu saatten sonra bana hiçbir şey iyi gelmez zaten.
Şimdi içinde olduğun şey de pek iyi gelmiyor belli ki. Merve, yanlış saksıda kök salamazsın. Sen şimdi zorla solmak mı istiyorsun? Yoksa yerini bulup açmak mı istiyorsun? Önce ona bir karar ver bence.
Ya anladım. Anladım da bu kadar zor olmamalıydı.
Zor. Ama bana kolay bir şey göster hayatta. Değil mi? Merve, daha çok işimiz var. Bu kadar mola yeter hadi.
Koyuyorum.
Koy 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 koy. Evet. Şimdi bırak onu. Ellerle. Ellerle evet. Bastır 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 bas. Toprağa bas. Toprağa bas. Nasıl, iyi mi?
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.